Evet, birinci testimizin çözümüyle birlikteyiz, hemen başlayalım. Bir bölgede yaşayan canlı sayısı ve çeşitliliğine biyolojik çeşitlilik denir. Aşağıda bazı yaşam alanları bize verilmiş. Bu yaşam alanlarındaki biyolojik çeşitliliğin karşılaştırması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diye bana soruyor. Okyanus, akarsu ve çöl ortamlarını bize vermiş. Buradaki biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yer okyanustur. En az olduğu yer ise çöldür. Dolayısıyla bunları sıralarsak biz okyanus büyük, akarsu büyük, çöl. A şıkkındaki gibi olur. Belirli bir bölgedeki bütün canlı organizmalar biyoçeşitliliği ifade eder. Biyoçeşitlilik bulunduğu çevreden etkilenir. Buna göre hangileri biyoçeşitliliği etkileyen faktörlerdendir diyor. Su, hava ve toprak, bunlar biyolojik çeşitliliği etkiler. Dolayısıyla D şıkkı. Aşağıdaki tabloda bazı canlı türleri verilmiştir. Bu türlerin ülkemizde ve dünyada nesli tükenen canlılar olarak sınıflandırması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Mamut tüm dünya üzerinde nesli tükenen bir canlı. O zaman mamutu biz dünyada alacağız. Tamam. Şunu bir eleyelim. Tamam. Devam edelim. Ee, buradaki Afrika kaplanı demiş. Hemen bakalım Afrika kaplanı. Eleyelim şuradan. Tamam. Ülkemizde tükenmiş. Doğru. Ee, dünyada tükenmemiş, daha hala Afrika'da var. Bu nedenle kalsın. Ee, Moa dünya üzerinde her yerde tükenmiş. Tamam. İkisinde de var. Eleyemedim. Keseli kurt demiş. Keseli kurt dünya üzerinde nesli tükendi. Sadece ülkemizde değil. Eledim. O zaman cevap çıktı ama bir kontrol edelim. Çıta dünyamızda halen daha var ama ülkemizde tükendi. Doğru. Aslan ülkemizde tükendi ama dünya üzerinde hala var. Doğru. Cevap B şıkkı. Bir canlının arandığında bulunacağı yere ya da adresine habitat denir. Aşağıdaki tabloda bazı canlı türleri ve yaşam alanları karışık olarak verilmiş. Bu canlı türleriyle yaşam alanlarının doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi İnci Kefali Van Gölü, Hamsi Karadeniz, buradaki kanguru Avustralya. O zaman K ne olacak? üç ile eşleşecek. Ee, buradaki L bir ile eşleşecek. M de iki ile eşleşecek. Hemen bakalım. Ee, gitti. Hemen şuraya baktım. Gitti. K üç ile eşleşmiş, doğru. L iki ile eşleşmiş, hayır bir ile eşleşecek. K üç, L bir, M iki. D şıkkı.
Bir öğretmen tahtaya aşağıdaki cümleyi yazıyor. Bir bölgedeki canlı nokta nokta biyoçeşitlilik denir demiş. Cümlede boş bırakılan bölüme aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi en uygun olur diye bana soruyor. E, sayısına, varlıklarına, büyüklüğüne, sayısı ve çeşitliliğine. Bak sayısı ve çeşitliliği daha güzel. Yani cümleyi bir tamamlayalım. Bir bölgedeki canlı sayısı ve çeşitliliğine biyoçeşitlilik denir. En güzeli bu oldu. Aşağıda bazı canlı türleri verilmiştir. Bu canlı türlerinden hangisinin nesli ülkemizde tükenme tehlikesi altındadır diye bana soruyor. Zaten mamutlar tükendi. Asya filleri ülkemizde tükendi. Kardelen, evet kardelen tükenme tehlikesi altında. Cevap A şıkkı. Biyoçeşitlilikle ilgili kavramları kullanarak aşağıdaki pano hazırlanıyor. Bu panonun başlığı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye bana sormuş. Nüfus artışı demiş, sanayileşme, anız yakma, küresel ısınma, plansız kentleşme, aşırı avlanma. Bakın bunların hepsi biyolojik çeşitliliği etkileyecek olumsuz faktörler. Bakalım toprak kirliliği değil, biyoçeşitliliği tehdit eden faktörler. Evet, cevabı bulduk ama bir bakayım hemen. Yıkıcı doğa olayları değil bunlar. E, biyoçeşitliliğin korunması için alınması gereken önlemler de değil. Aşağıda bir tablo verilmiştir. Tabloda yer alan canlıların sınıflandırması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Gergedan, tepeli pelikan, Amazon timsahı, Afrika fili, leopar, nehir yunusu. Bakın bunlar dünya üzerinde nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılardır. Dolayısıyla burada en uygun C şıkkı. Aşağıda biyoçeşitliliğin korunması için alınması gereken önlemler aşağıdaki tabloda sıralanmıştır. Buna göre hangi numaralı alanlarda hata yapılmıştır diye bana soruyor. İnsanların eğitimi için çalışmalar yapılmalı, doğru. Erozyonun önlenmesi için önlemler alınmalı, doğru. Bu da biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. Tarımda verimi arttırmak için kimyasal gübre kullanımı özendirilmeli. Hayır, kimyasal gübreyi olabildiğince az kullanacağız. Şu hatalı. Sanayi kuruluşlarının atıklarının etkisiz hale getirilmesi için yatırımlar yapılmalı. Evet, bu olumlu. Aşırı nüfus artışını dengelemek için yapılaşma faaliyetleri arttırılmalı. Hayır, daha fazla bina yap diyor. Yanlış. O zaman üç ve beş D şıkkı.